Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu özellikle şu soğuk hava geçişlerinde yaşadığımız bel ya da boyun ağrılarında sıcak mı uygulayalım yoksa soğuk mu uygulayalım sorularının cevaplarını oluşturacak. Size günlük yaşamınızda geçirdiğiniz o küçük rahatsızlıklarda nasıl bir yöntemle gevşeme sağlayabiliriz ya da ağrıyı azaltabiliriz püf noktalarını anlatmak istiyorum. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan kanalıma abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi gelin şu bel boyun bölgesinde görülebilecek problemler neler ve sıcak ya da soğuk uygulamasından hangisini tercih edelim anlatarak videoma giriş yapayım. Öncelikle bel ve boyun bölgesinde karşımıza çıkabilecek en yaygın problemlerin başını fıtıklar, düzleşme ya da çukurlaşma oluşturuyor. Gelin öncelikle fıtıktan bahsedelim. Fıtıkla ilgili kafanızda bazı soru işaretleri var. Çok iyi biliyorum. Çünkü siz arama motorlarından, yani en bilindik Google üzerinden araştırma yaptığınızda bakıyorsunuz karşınıza sanki böyle bir sıvı var. O sıvı omurların arasında kayıyor ve dökülüyormuş gibi görselleri var. Ve bu görseller de biraz yanıltıcı oluyor. Eğer bel fıtığınız varsa ya da boyun fıtığınız varsa, normalde çok büyük fıtıklarsa bunlar, yani burada size gösterdiğim bu disk taşmış ve sinire bası yapıyorsa aslında karşınıza çıkan ilk sinyal elektriksel bir sinyaldir. Yani fıtığınız çok büyükse aslında beklediğimiz senaryo o bölgede uyuşma, karıncalanma, bazen ileri boyun fıtığı hastalarında hatta bardağı ya da herhangi bir nesneyi tutup kavrayamama gibi problemler gözlenebilir. Ya da aynı şey bel fıtığı hastaları için de geçerli. Bazen yataktan doğrulamazlar, ayağa kalkamazlar. Çünkü fıtık çok fazla bası yapar ve o bölgede güçsüzlük, hassasiyet ve ağrı oluşturur. Diğer bir yandan düzleşme ya da çukurlaşma dediğimiz hiperlordoz ya da hipolordoz problemlerinde de aslında senaryolar yine benzer. Özellikle bel ve boyun bölgesinde bu hipolordoz ya da hiperlordoz dediğimiz çukurluğun artması ya da azalması problemlerinde de hem boyun bölgesi hem de bel bölgesi için geçerli olmak üzere bazı kurallar var. Kurallardan kastım şu: eğer sizin omurganız normal bir dizilime sahip değilse bu omurlarınızın arasındaki diskler herhangi bir bölgeden sıkışabilir. Bu sıkışmanın nedeni de sizin bu omurganızdaki aslında şekil değişikliğidir. Düşünün, burada C şeklinde bir yapı varken bu C biraz fazla kapanırsa, buradaki kavis artarsa ki biz buna çukurlaşma ya da hiperlordoz diyoruz.
Bu durumda arka tarafa doğru omurlar sıkışacak ve buradaki disklerin mesafesi daralacak ve buradaki disklerin üzerine binen stres artacak. Bu stresle birlikte de omurgamızın etrafından yayılan sinirler var ve bu sinirler bası altında kalıyorlar. Bu basının sonucunda da sizde çok şiddetli bel ağrıları, boyun ağrıları eğer bu problem boyun bölgesinde ise gözlenebiliyor. Size de anlattığım gibi bel ve boyun bölgesinde ağrıyı en çok oluşturan faktörler fıtık, düzleşme ve çukurlaşma dedik. Artık bunu öğrenmiş olduk. Yani biz temel olarak aslında bu üç problemi ele alacak olursak bir dokunun iyileşebilmesi için o bölgeye aslında daha fazla kan gelmesi lazım. Dolayısıyla bizim sıcak ve soğuk tercihimiz vücudumuzda herhangi bir yaralanma varken her zaman bunu gözetmeli. Eğer ben dolaşımını artırmaya ihtiyaç duyuyorsam, yani o bölge daha çok kanlansın, daha çok sıvı biriktirsin ve iyileşsin diyorsam sıcak uygulamalıyım. Ama tam aksi, eğer dirseğimi, kolumu herhangi bir yere vurdum, düştüm, ayak bileğimi burktum, o bölgede zaten doku şişerek, yani o bölgeye sıvı çekerek size bir yanıt oluşturuyor değil mi? Böyle durumlarda da işte o zaman biz biraz olsun o bölgenin dolaşımı azalsın isteriz ki çok fazla şişmesin. Ayak bileğinizi burktuysanız hatta kompresyon yani baskı uygularız ki şişip daha sonra iyileşme güçlüğü yaşamasın diye. Dolayısıyla bizim temel mantığımızda ilerlersek, eğer yaşadığınız şey bu fıtık, düzleşme ya da herhangi bir probleme bağlı bir kas ağrısıysa o bölgedeki dolaşımı artırabilmek için sıcak uygulama yapmak o bölgenin gevşemesine ve ağrıların azalmasına neden olacak. Dolayısıyla eğer boyun ağrısıyla kalktınız, beliniz tutuldu, bel ağrısıyla kalktınız ya da her sabah genellikle böyle ağrılarla yüzleşiyorsanız yapabileceğiniz en güzel şey yanınızda eğer varsa termoforunuz yirmi yirmi beş dakikalık bir sıcak uygulaması olacak. Ve özellikle kış aylarında ben çoğu hastama şunu söylüyorum. Bel bölgenizde bir problem varsa giyeceğiniz o yün bel korseleri gerçekten sizin için fayda oluşturabilir. Bu konuyla ilgili de aslında kafanızda çok fazla soru işareti var biliyorum. Çünkü hocam o korse bize destek sağlıyormuş, ileride bizim kas kuvvetimiz azalıyormuş gibi böyle kafanızda soru işaretleri var. Ama öyle bir şey yok. O korseler sadece sıcak tutmak üzerine kurulu bir sistem. Yani size aslında omurganıza diklik vermiyor. Sadece o bölgeyi ılık tutarak eğer zaten hassas bir sinir sisteminiz varsa, bel tutulmalarına çok da açıksa bu şekilde sürekli bel bölgesini sıcak tutmak, o bölgenin dolaşımını sürekli desteklemek size fayda sağlayacak. Aynı şey boyun bölgesi için de geçerli. Eğer boyun bölgesine yakın bölgelerde kulunç probleminiz varsa, boyun düzleşmeniz ya da boyun fıtığı gibi problemleriniz varsa Lütfen omurga üzerinde sıcak uygulamayı tercih edin. Çoğu kişide bu hatayı görüyorum. O bölgedeki ağrıları azaltmak için internetten okuduğunuz bilgilere göre soğuk uygulama yapıyorsunuz. Ama soğuk uygulama, özellikle kısa süreli soğuk uygulamalar o bölgede eğer varsa kas spazmı artırabilir. Dikkatli olmalısınız. Ama onun dışında soğuğun da böyle kas ağrılarını azaltma yöntemleri tabii ki var. Ama yaralanma doğru analiz edilip ona uygun bir şekilde uygulama yapılması gerekiyor. Yani bu videodan çıkaracağımız özet bilgiler şu şekilde olmalı. Eğer bel boyun bölgesinde kas ağrısı, tutulmaya bağlı ağrılar ya da kulunç ağrılarınız varsa kendiniz evde kolay bir şekilde sıcak uygulayabilirsiniz. Ama düştünüz, dirseğinizi çarptınız, ayağınızı burktunuz, yani o an gelişen bir yaralanma varsa o zaman problem neredeyse o bölgeye soğuk uygulamak erken dönemde o bölgenin çok fazla şişmesini engelleyecek, kanıyorsa kanamasının durmasını sağlayacak ve sizin iyileşmenizi aslında erken dönemde fayda sağlayacak. Evet arkadaşlar, bugünkü vermek istediğim bilgi bu şekildeydi. Eğer sizin de herhangi bir yaralanma öykünüz varsa, sıcak mı uygulasak hocam, soğuk mu uygulasak bilmiyorum diyorsanız lütfen bana aşağıda yorumlar kısmında sorun ya da kafanıza takılan herhangi bir şey varsa sorun. Onun dışında Instagram adresimi buraya bırakıyorum. İsterseniz direkt olarak bana Instagram üzerinden de mesaj göndererek sorularınızın yanıtlarını alabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.